Nerede kaldı ya? Değil mi Deniz? Konuş bakayım Deniz. Ha, ben de kayıt başlatayım bir tane.
Ha.
Şuradan kameramı alayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizinle birlikteyim. Bu arada arkadaşlar gerçek video olarak da kardeşim yanımda. O yüzden kalemi o kullanıyor şu an. Evet. Evet. Hadi. Al Deniz sen. Evet arkadaşlar, şimdi Uzi YT'yi bekliyorum. Uzi YT konuğumu. Deniz, çatındaki bandı ver. Veriyorum abi ya. Ne yapıyorsun? Ver şunu. Neyse. Neyse arkadaşlar, kardeşim oyun yapıyor. 2 dakikaya gelir herhalde Uzi YT. Ay, girmiyor bu benim kafama kardeşim. Heh. Evet, şimdi arkadaşlar bekliyorum Uzi YT'nin gelmesini. Oy. Ah, Alkım'ın evi burası olmalı. Geleyim bari. Şuraya da bakalım. Çok başayım daha iyi olur. Aa, UYT geldi arkadaşlar, yani benim şeyim. Hadi gelin onun yanına gidelim. Ben de geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşım. Hemen açalım kapıyı. İlk önce arkadaşlar bir kontrol edelim. UYT sen misin? Benim. Benim Alkım. Bakın kameraya geliyorum. Bakın benim. O zaman atıl şuşam atıl. Doing. Gel bakalım. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bu arada bu videoda kardeşim bana çok yardımcı oluyor. Yanında kendi karakteriyle konuşuyor. Bakın onun karakteri bu. Değil mi Deniz? Bırak kalemi ama. Olmaz tam. Beraber. Gel bakalım Uzi. Arkadaşlar arkadaşımın gerçek adını paylaşmak istemiyorum. Çünkü istemiyor olabilir. Bu arada onun karakterini olabildiğince yapmaya çalıştım. Ana, tazı unuttum. Tazı unuttum arkadaşlar. Neyse bir tas takmışım bu kere. Ay yap Deniz.
Arkadaşlar ben böyle bir şey yapmıyorum. Şöyle yaptırıyorlar. Evet geldim. Arkadaşlar şimdi UYT ile birlikte bu hediyeyi açacağız. Ya Deniz! Evet arkadaşlar Deniz beni sinir ediyor. Ver kalemimi! Vermem! Ay şimdi benim arkadaşlar tatilin kalemi var. Ama vermiyor. Parmakla oynuyorum. Alabilir miyim kalemimi? Neyse. Neyse arkadaşlar. Alayım hemen. Kalem! Aman ne şeyi. Evet arkadaşlar şimdi UYT'li bu hediyeyi açacağız. Gel Deniz. Evet. Gel UYT oturalım şöyle. Teşekkürler Deniz. Evet arkadaşlar kalemimi alabildim sonunda. Gel ben de buraya götürüyorum. Evet Uzi'cim. Nasılsın bugün? İyiyim Alkım, sen nasılsın? Bu hediye neydi sen? Bu arada şu an videosunu merhaba de. Merhaba! Evet. Uzi'nin gerçek sesini bir merhaba dinleyelim şimdi. Evet merhaba dinliyoruz Uzi'nin gerçek sesiyle. Durun. Durun arkadaşlar bir saniye ses açmamışım. Heh. Gelin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte enter yapıyoruz.
Tabii ki de ev turu yapmıyoruz. O ev turu dedi ama ben çekmedim. Evet arkadaşlar Uzi'nin gerçek merhabasını dinleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Ben şu an sahte UYT'yim. Ben şu an Alkım UYT'siyim. Şimdi arkadaşlar hediye açalım bakalım ne varmış. Tabii o hediye benim olacak. Bu ne be? At çöpe. Atıyorum. Çöp burada var. Atayım. Heh. Evet atıyoruz. Woo! Bunu buraya koyayım. Çok güzel durur. Ve tab burada harika. Durur işte bir yerde burada dursun. Evet arkadaşlar gelin. Denizi buraya bırakıyorum. Evet Uzi'cim. Şimdi makyaj yapıyoruz. Evet. Ve arkadaşlar şimdi bir karşılaştırma yapalım UYT'yle makyaj yapmayalım. Burası Uzi'nin, burası benim salonum. Şimdi UYT'nin salonunu görelim. Göster kameraman kardeş. Gösteriyorum abla. Kankiler. İzleyin biraz kankiler arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte enter yapıyoruz ve şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, burası kapı girişi.
Uzi'nin ev turu arkadaşlar, izleyin.
Yani böyle. <laughs> Nedense arada bir gülme geliyor. Neyse. Aa, bu niye açık? Çok eğlenceli.
Boş verin buraları arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası kapı girişi. Şimdi ben bu kapı girişi. <laughs> Ben çok güldüm, neyse. Burası ilk oda. İlk oda hayvan odası arkadaşlar. Açıyorum.
Buraya da geçelim.
Burada salon.
Salonu.
Salonda. Çikolata. Anam arkadaşlar. Hatırlayan var mı? Bir saniye. Yine bir geleyim ben şurada. Hemen. Şunu bir takayım.
Evet arkadaşlar, daha fazla Uzi videosu izlemeyeceğiz. Ay. Evet arkadaşlar, daha fazla Uzi videosu izlemeyeceğiz. Ama ya canım çekti. Şu ekrana götürüyorum Uzi'yi. Şimdi arkadaşlar bir tane oyun açacağız. Uzi ile birlikte. Gel bakalım. Ama arkadaşlar bu oyun çok değişik bir oyun, göreceksiniz. Açalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kaşeti koyayım. Kaşeti şurada tam olarak alalım. Koyuyorum. Sıngırt. Oyun dev gibi arkadaşlar. Bakın ekranı büyüttü. Hadi oynayalım Roblox. Çıkır çıkır. Bakın. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada bu Uzi YT'nin gerçek bir oyundaki videosu. Böyle bir oyun işte arkadaşlar. Roblox. Gitsin. Bay bay. Hiçbir şey yok. Bırakalım. Televizyondan. Evet arkadaşlar, televizyon kapandı. Şimdi birlikte yüzeceğiz UZYT'le. Değil mi UZYT? Evet arkadaşlar, yüzeceğiz. Şimdi hemen mayolarımızı giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar, mayolarımızı giyindik bu şekilde, bunu bırakayım. Kıyafetlerimiz şurada arkadaşlar Uzi ile birlikte. Şimdi hemen gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar Uzi'ye sana bunu vermek istiyorum. Bu senin olsun. Bu da benim. Teşekkürler. Ama şu an bırakalım.
Burada. Güneş kremi alıyorum. Böyle. Hadi gidelim. Gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Şurada, buradan geliyor zaten. Tamam. Evet arkadaşlar buraya geldik. Evet. Benim yerde. Ama ilk önce güneş kremi. Ben sürüyorum. Şöyle UYT al. Tamam. Sürdüm. Bu burada beklesin. Şimdi ben Uzi'ye böyle güzel bir şey alayım. Bunlar hiç güzel değil arkadaşlar. Neden buraya koyduysam zaten. Ben şöyle arkadaşlar Uzi'ye içecek alayım. Hadi bekleyin beni. Evet arkadaşlar hiç beklemeyin. Direkt şöyle gidelim. Geldik. Şimdi şuradan çilekli. Çilekli. Tamam. Al Uzi. He tamam. Ama ilk önce biraz yüzelim ya. Tamam. O zaman şuraya bırakayım bunları. Hadi yüzelim. Atlıyorum. Atlıyorum. 3, 2, 1. Ay. 3, 2, 1. Zımbırla. Evet arkadaşlar çok eğlenceli. Ben buna yatsam. Uykum geldi. Alkım kalksana be. Ne oluyor? Ne oluyor? Savaşlar geldi. Dövüyorum. Vaa! Ne korktun be ya? <laughs> Çok komik ya. Şöyle uyandırırım. Ne oluyor? Videodayız ya. Ana. Puhu ha hay. <laughs> Neyse be abartma. Aynen. Hadi şimdi arkadaşlar içeceklerimizi içelim şöyle. Oy. Oy. Ding ding. Şerefe. Doing sungu. Çok tatlı. Bırak. Konsept bozulmasın diye dök. Bırak. Konsept bozulmasın diye dök. Şimdi sana erkek olsaydın Uzi, sana bu yüzüğü verirdim. Ama senin bana vermen gerek. Bir saniye o kadraja bir girelim bakayım. Götür bir kameramı ay. Ay. Girin. Ne? Dur. Şöyle koyalım arkadaşlar. Benimle evlen.
Evet arkadaşlar, bu sadece bir hayal boyanıydı. O zaman arkadaşlar artık bu video bitsin burada. Evet arkadaşlar. UJYT kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şimdi UJYT kanalından bir video izleteceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar bu video UJYT'nin çok eski bir videosu arkadaşlar. Canlı yayın yapmıştı. Ben de onu şey yapmıştım. Çok güzel bir canlı yayın ama o zaman adı Catbee'ydi. Hadi izleyelim. Şöyle.
Bu nasıl bir şey ya? Ben hiçbir şey anlayamadım. Ama ha, şuradan çıkacağız, evet. Cani. Allah ya. Bu nasıl bizi öldürdü? He bizim onlara Allah. Allah ben beni ne demeyi. Ben buraya geçemiyorum ki. Ya bu deli ne? Ya ben oraya düştüm. Ya bizi nasıl öldürüyor? Allah'ım canlı yayında dur. Ya bizi nasıl öldürüyor? Allah'ım canlı
Arkadaşlar ben burada UJYT'ye mektup atıyordum. Gelecek zaten o. Videonun bunun sonunda da gösteririm. Hadi devam edelim.
yayında dur. Canlı yayına gel.
Evet arkadaşlar. Canlı yayında ses çıkıyor.
Evet.
Açtım.
Allah'ım ben beni. Bu can yakıyor ama öldürmüyor. Burası öldürüyor. Bizi nasıl öldürüyor can? Yanında kendi keti var. Keti ne ya? Ya ben neden çıkamıyorum?
Arkadaşlar buralarda bir yerde geliyor.
Neyse.
Mesaj.
Gelme.
Ben burada
Gelme gelme. Gelme dedim ya.
Arkadaşlar ben burada bilmeyerek normal yorum olsun diye alt kısma bir yorum yazıyordum ona. Orada o zamanki adıyla Kesbi'yi ama şimdi UYT yaptım. Ona öyle bir yorum yazmıştım ama böyle ekranı çıkabileceğini hiç bilmiyordum. Hadi devam edelim.
Sana. Ya ben de ekran şey.
Bu arada arkadaşlar bu Roblox.
Ya bu nasıl öldürüyor ya? Bir saniye arkadaşlar. Evet. Sesim geliyor değil mi? İnşallah geliyordur.
Tık tık.
Hoş. Ya nasıl ya? Nasıl bir şey olduğunu hiç anlayamadım. Çıktı. Kafam çıktı. İnanmıyorum.
Bir şey mi yiyorsun orada ya?
Allah'ım ya.
Ham ham bir şeyleri yiyorsun.
Ha bir kişi izliyor. Kim?
Benim. Arkadaşlar o bir kişi benim.
Kim izliyor?
Ben izliyorum.
Ay bir dur.
Ben izliyorum arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar.
Alkım Arda.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Kedicim nasılsın?
Bakın arkadaşlar ben burada ünlü oluyorum. Bunu bilmeyerek yazıyorum. Şu an arkadaşlar orada arka planda ben diye donup kalıyorum. Arkadaşlar orada o zaman kedi Yunam olmuştu. Ben ona da şey demiştim ama şu anki adı UYT. Ben o zaman onu şöyle yazmıştım. Cat Beat'in nasılsın? Orayı okuyamıyorum. 100 abone olmuşsun gibi bir şey yazmıştım. Hadi devam edelim ama burada çok bağırıyor. O yüzden biraz kısalım.
Alkım, Alkım.
Alkım. En sevdiğim videosu.
Ben neden geçeyim?
Arkadaşlar o sırada beni sesimden tanıyabilirsiniz.
Bilge!
Adımı söylememe gerek yok.
Adamı söylememe
Özellikle de
Ben baga girdim.
gerek yok diyor. Bilge. Bilge arkadaşlar. Adı Bilge.
Arkadaşlar
Baga girdik,
Sınıfımdan.
baka girdik yüklüyoruz.
baga girdik, baga girdik.
İlk defa canlı yayına bir kişi geliyor.
Arkadaşlar, Alkım şu anda sevinç... Ay, Alkım diyorum.
<laughs>
Evet, şu anda sevinçten göklerde kalkar gibi zıplıyor Catby.
Cat be. Neden oldu? Aha bu.
Şimdi arkadaşlar neden adımı söyledin dedi. Bir dakika Bilge orada yanlışlıkla Alkım şimdi arkadaş mutluluktan uçuyor diyordu. Ben de öyle yapmıştım. Devam edelim.
Ha, ben bebek miyim?
Ama Alkım diye Eylül dedi.
Neyse ben başka canlı yayın açacağım. Beklerim ben. Beklerim. Görüşürüz başka bir oyun.
Evet arkadaşlar. Ay Mr. Beast. Kapa. Kapı sıkma sakın. Sıkma sakın Mr. Beast. Tık tık tık. Ay. Evet arkadaşlar. Başka bir canlı yayın açsam diyor orada. Ve bunu açıyor. Ne yapayım Mobizen TV? Aman neyse arkadaşlar. Bye. Eylül'üme abone olmayı unutmayın. Bye. Arkadaşlar ben canlı yayın atabilirim. Hatta tam şimdi atabilirim. Şimdi Eylül'üm ben diğer canlı yayınlara bakacağım. O zaman bye.